3 ile bölmenin kısaltılmış kuralı, 4 ile bölünebilme nedir, nasıl hesaplanır ve birkaç örnek yapacağız. 4 ile bölünebilmenin kuralı. Son iki basamaktaki sayılara bakılır. Son iki basamaktaki sayı 4'ün katı ise tam bölünür, kalan sıfırdır denir. Son iki basamaktaki sayı 4'ün katı değilse kalanlı bölünür. Kalan 1, 2 veya 3'tür. Birkaç örnek yapalım. 316 sayısı. Son iki basamağındaki sayı 16'dır. 16 4'ün tam katı olduğu için tam bölünür, kalan yoktur. 138 son iki basamağındaki sayı 38'dir. 38 4'ün katı değildir. 36 4'ün katıdır. 4 kere 9 36'dır. Yani 2 artar. 1204 son iki basamağındaki sayı 04'tür. 4 4'ün katıdır. Tam bölünür, kalanı yoktur. 4500 son iki basamağı çift sıfırdır. Çift sıfır da 4'ün 0 katıdır. Tam olarak bölünür. 934.755 sayısının son iki basamağı 55'tir. 55 4'ün tam katı değildir. 52 4'ün katıdır. 3 artar. Bir test. Aşağıdaki sayılardan hangisi 4'e kalansız bölünür? Kalansız bölünebilmeyi bulmak için sayıların son iki basamağına bakacağız. Hepsini işaretleyelim. 71, 72, 78 ve 86 arasında 4'ün katı olan sayı 72'dir. Cevabımız B şıkkı. Bilgiyi faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir Garip Matematikçi kanalımıza bekleriz. Bir dahaki kısa bilgide görüşürüz.